Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Herkese hafta sonları diliyorum. Bugün günlerden cumartesi. Hava müthiş güzel. Tam kuş havası. Tam gezme havası. Yine kuşları uçurduk. Bütün kuşlar havada. Evet. Güvercin sevdamız devam ediyor. Fazla güneşten iyi çekemiyorum. Aa, başka kuşlar da araya girdi. Sığırcıklar. Bakın sığırcıklar kuşlarla beraber uçuyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sığırcıklar beraber uçuyor. Şaka gibi. Ama hemen gittiler. Ama diğer tarafta uçuyorlar. Evet. Ha, yine geldiler. Sığırcıklar geldi arkadaşlar. Kuşlarla beraber uçuyor. Görüyor musunuz? Şaka gibi ya. Yüzlerce sığırcık geldi. Evet. 6-7 tanesi havada kaldı. Evet, bayağı sağlam güneş geldi. O yüzden çıkamıyorum. 2-3 tane kuş havada kaldı. Bunlar da havada.
Evet, su da koyacağız. Kuşlar yıkansın diye yeşillik koyduk. Evet. Suyumuzu koyalım hemen. Evet, sularını koyduk. Kuşlar artık akşama kadar dışarıda gezerler. Ha, karşı çatıya da kondular. Çok güzel. Evet arkadaşlar, kuşlar bu şekilde. Hava çok güzel. Evet, diğer kuşlar da burada. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dileğiyle.